Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Ferit, Selin'le evlenmekten son anda vaz mı geçecek? Eda, ailesinin ölüm sebebinin sevdiği adamın ailesi olduğunu öğrenebilecek mi? Eda, Serkan'ı bırakıp İtalya'ya gidebilecek mi? Aydan Hanım Eda ve Serkan ilişkisine nasıl tepki verecek? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Sen Çal Kapımı dizimiz her bölümüyle bizleri daha da heyecanlandırıyor. Dizimiz hiç bitmesin, her sezonda devam etsin diyenler, dizimize destek olmak için mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Eda ve Serkan ayrılmasınlar, hep mutlu olsunlar diyenler de videomuzu beğensin, sayımızı senaristlerimize ulaştırmış olalım. Sen Çal Kapımı dizimizin yeni bölümünde hem aşk dolu hem de pişmanlık dolu sahneler bizleri bekliyor olacak. Artık tamamen Serkan'dan umudu kesmesi gerektiğini anlayan Selin, Ferit'le evlilik için o masayı otursa da Ferit, Selin'in ona karşı olmayan duygularını gördükten sonra bu evliliği istemeyecektir ve bizce nikah masasında Selin evet diyecek ama Ferit o nikah masasından hayır diyerek kalkıp Selin'i orada yapayalnız bırakacaktır. Serkan uğruna Ferit'in kıymetini bilmeyen Selin ise çok pişman olacak ama bu pişmanlık Ferit için hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Öte yandan Eda ise ailesinin ölüm sebebinin sevdiği adamın ailesi olduğunu elbette uzun zaman öğrenemeyecektir. Aksi takdirde Eda bunu öğrenirse Serkan ve Eda aşkı büyük bir deprem yaşar. Serkan önümüzdeki bölümde bu gerçeği öğrenecek fakat bunu asla Eda'ya söyleyemeyecektir. Sevdiği kadını kaybetmemek için bu sırrın ortağı olacaktır. Bu sır uzunca bir süre saklı kalacaktır ve Serkan bunu sakladığı için her zaman Eda'ya karşı kendine çok kızacaktır. Öte yandan Eda İtalya'ya gitmesi gerekiyor. Halası onun Serkan için bu karardan vazgeçmesini asla istemiyor ama Eda aşkını bırakmayacaktır ve İtalya'ya gitmeyecektir. Son olarak Aydan Hanım, Eda ve Serkan ilişkisini başta asla onaylamayacaktır ama daha sonra oğlunun gözündeki mutluluğu gördükçe bu aşka susacaktır ama maalesef ortada bir sır var ve bu sır Aydan Hanım'ı da çok korkutacaktır.